Herkese merhabalar. Ultimate Team'in kırk altıncı bölümüyle karşınızdayım. Hafta sonu ligi başladı. Biz de bugün ilk on maçımızı yapacağız. Şimdi hemen maçlara geçelim. Maçlara geçmeden önce bazı ikonlar gelmiş. Onlara bakalım bir. Evet, Dennis Bergkamp, Veron ve Luis Hernandez gelmiş. Yani biraz baktım dün. Dennis Bergkamp yapılabilir bir oyuncu gibi duruyor ama dört dört yani yapılabilir bir kart gibi duruyor. Yüksek orta. İşte driblingi biraz şu anda sıkıntı gibi görünüyor. Onun dışında e, bitiriciliği falan gayet yeterli. Çok pahalı değil gibi. Evet, çok pahalı değil gibi duruyor. Yani yapılabilir ama ben yapmayacağım tabii ki. Veron, Veron yapılmaz ya. Yani o dayanıklılık, agresifliği iyi ama o dayanıklılıkla yani orta sahada oynayamaz gibi duruyor şu anda. üç dört orta orta bir de. Yani orta orta hiç orta sahada hiç tercih edilmeyen bir çalışma oranı. Bence yapmayın. Zaten ne, ne istiyor? Çok bir şey istemiyordur herhalde. Aynen. seksen altı, seksen beş, seksen dört. Yani yapılabilir aslında. Yani e, gereksinim olarak kolay ama bence değmez. Bu adama bir bakalım. seksen altı, seksen altı, seksen beş. Yani bu Luis Hernandez aslında ben baktım. Aklıma da geldi. Yani bir ara yapayım dedim ama sonra zayıf ayağının üç olduğunu gördüm. Beceri hareketleri dört, çeviklik dengesi fena sayılmaz. Ama bitiriciliği bana biraz yetersiz geldi. Yani bunu alana kadar çok daha iyi kartlar var. Kadromuzda zaten bir değişiklik yok. Maalesef bir şey çıkmadığı için paketlerden. Yani aslında Neymar'ı alabilirim şu anda. Bütün elimdeki her şeyi satıp, yani bu kadroyu satmama gerek yok. Yatırımları falan, kulüpteki oyuncuları satsam alabilirim. Ama bir hafta daha bekleyeceğim artık ama haftaya düşünüyorum. Bu arada en son FIFA'yı geçen hafta oynadım. Yani artık neredeyse hafta sonu liginden hafta sonu ligine oynuyorum. Bakalım inşallah ilk maçtan patlamayız. Güzel bir kadro geldi. Mbappe, Mahrez, Dembele. Wright mıydı o? Ian Wright mıydı o? Kimdi bilmiyorum ama. E bak adam çıkarmış ikonu koymuş kadroya. Serverlar yine inanılmaz ağır. Evet, yedik. Klasik bir kontra. Rakibimiz ilk maça göre bence gayet iyi oynuyor. Yani yenilebiliriz bu maç. Pogba ya, Pogba ya, ne kadar ağırsın Pogba ya. Olmadı. Maalesef ilk maçı kaybediyoruz. Pogba çok ağır ya. Bir türlü çıkaramadım ayağımdan topu Pogba'yla. Olmadı, sağlık olsun.
Oh, Courtois da maşallah. Hepsini aldı içine. Yani dediğim gibi atakta hiçbir şey yapamadık ama ya bu server çok ağır yani o yüzden de etkiledi biraz beni. Zaten görüyorsunuz. Hani topa sahip olma falan bizde ama olmadı yani. O atakta istediğimiz sonuca ulaşamadık. İstediğim atakları yapamadım daha doğrusu. Yani topa sahip olma neden öyle? Çünkü hep orta sahanın oralarda top çevirdim. Çünkü atakta e, istediğim pozisyonu yakalayamıyorum o ağır olduğu için. İstediğim şeyleri yapamadım. Sağlık olsun. Evet, ikinci maçımıza geçiyoruz. Rakibimiz start'a bastı. Yani normalde ilk maçları bir e, dört beş haftadır yenilmiyorum ama dün Rivals'ta oynamadım. Yani Perşembe günü Rivals'ta oynamadım. Onun da etkisi olabilir. En son e, geçen pazar oynamıştım. İşte hafta sonu ligini oynamıştım. Ondan beridir oynamıyorum. Normal yani ilk maçı yenilmemiz. Bakalım bu maçta daha iyi olacağız. Pogba geçen maç bizi yaktı ya. Beyler bu defansın boşluğu ne yine böyle? Biz sürekli böyle boşluk mu vereceğiz? Pogba bugün vurursa atacak. Attı. Ha, bugün attı. Rakibimiz kötü ya. Yani çok şey oynamıyor herhalde oyunu. O yüzden defans falan çok iyi değil. Ama işte bizim de iyi değil ki bize gol atabildi. Çok kötü bir defans yine. Yine çok kötü bir defans. Çok kötü. Adama resmen aldı atlıyoruz. Yani üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır olacak maç şu anda üç iki, o yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Yani on şut yedi kaleyi bulan, iki şut iki kaleyi bulan iki gol. Çok ağır ya. Yani bu V L'de şikayet etmeyeceğim, söylenmeyeceğim ama oyunun hatalarını artık söylenmiyorum zaten ama o V L şey çok ağır, server çok ağır. Yani bu serverda koşu tuşundan elini çekmeyenler yandı ya. Benim gibi. Hiç direkt atakta direkt topu kaptırırsınız valla. <laughs> Hazard.
İyi oynadı. İyi oynadı. Yani o defansına göre iyi oynadı orayı. Bakalım gol olacak mı? Oldu. yedi oldu. Evet, ilk galibiyetimizi aldık. Rakibimiz o kadar iyi bir oyuncu değildi. Ama yine de bize üç tane gol atabildi. Demek ki bu bizim defansımızın bayağı kötü olduğunu gösteriyor. Ama atakta o kadar da kötü değildi ya. Ya özellikle üçüncü golü bence gayet iyiydi. Artık her hafta M S'ten şikayet etmeye başladık. Çünkü gerçekten son iki haftadır çok kötü. Yani çamura batmış gibi oynuyoruz. Bundan önce de bir elli altmış M S arası oynuyorduk ama bu kadar ağır değildi. Yani şu son iki haftadır cuma cumartesi günleri çok ağır oluyor. Ya inşallah düzeltirler bunu patchle falan. Yoksa oynanmayacak durumda. Cantona değil mi o? Evet. Cantona. Zanetti'yi yapmış. Zaha Tottenham'ın orta sahasını çekmiş. Sonu var. Güzel kadro. Çünkü oyun ağır olunca ne atak yapabiliyoruz ne defans yapabiliyoruz. Yani oyuncu kayıp gidiyor. Ya çünkü defans biliyorsunuz FIFA'da artık milimetrik, yani milimetrik yerde yanlış dursanız, önünde değil de birazcık sağında dursanız oyuncunun çok rahat geçip gidiyor. O yüzden defans önemli. Bağlantı böyle olunca da defans yapamıyoruz. Ya doğru yerde durmak çok önemli olduğu için bağlantı ağır olunca o hesaplayamıyorum onun nerede olmam gerektiğini. Kayıyor çünkü. Varan ya, şu olayı iyi bulduk. Bu olayı iyi bulduk. Rakibimiz çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. Başladı ve çıktı. Evet, ikinci galibiyetimizi aldık. Rakibimiz çıktı. Yani sizde de böyle mi yoksa hani bir iki üç hafta öncesine kadar daha akıcıydı çünkü oyun. Şimdi daha ağır geliyor bana. M S'ler aynı ama oyun daha ağır geliyor. Sizde de öyleyse bana yorumlarda belirtir misiniz? Evet, güzel bir meta, bir kadro geldi. Ben böyle kadrolardan çok korkuyorum. Yani aşağı yukarı denk gibi ya kadromuz. Defansında bir tek Varan yok. Walker var. Walker da gayet iyi.
Güzel gol. Dembele. Yani bu ağırlık eğer benden kaynaklıysa, eğer sizlerde böyle bir sorun yoksa gerçekten interneti değiştirmeye kadar giderim. Yani bu şekilde <laughs> gerçekten oynayamıyorum çünkü. Atakta yine hadi neyse bir şekilde gol atıyoruz da defansı benim için çok sıkıntı. Ben zaten defansı doğru yapamıyorum. Yani oradaki Dembele olmasa, yani o yüzden zaten forvete Werner değil de Dembele'yi aldım. Dembele olmasa o dönüşleri de yapamayacağız. Bunlar aslında çok kolay goller ama o kadar zor atıyoruz ki. Rakibimiz büyük bir ihtimal çıkacak. Evet, çıktı. Üçüncü galibiyetimizi aldık. İyi oynayan biri geldiği zaman bu bağlantı bizi çok zorlayacak. Yani şu anda iyi oynayan rakipler daha gelmedi. İlk rakibimiz de o kadar iyi oynamıyordu hatta yenildiğimiz. Ama orada büyük bir ihtimal elimizin soğukluğuna kurban gittik. Oyunun ilk haftaları gerçekten ne güzeldi ya. Hiç böyle bir sorun yoktu. Gayet akıcıydı. Değişik bir kadro. Neymar'ı var. Benim ilk kadroma çok benziyor ya. Bende de Eder Militao vardı. Sağ tarafta Semedo vardı. Alan Fred vardı. Gabriel Jesus vardı bende de. Neymar be. Aşağısı güzel. Güzel. Rakibimiz dağıldı. Bu arada atamazsak yeriz. Ya Pogba adam gibi atsana, bomboş önün. Ya gitti işte. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Biliyorum abi çünkü hep aynı şey. Atmamız lazım, orada atacaksın. Bulmuşken atacaksın. Yemeyelim. Güzel. Uzatmalara gidiyoruz. Abi işte Werner olunca orada dönemiyorum. Aldık. Aldık. Yürü Werner. Bu sefer te... Abi dönüşe bakar mısınız ya? Terse hatta fake shot yaptım. Terse fake shot yaptım. Aldı dönmesi. A, kamyon döndürdüm orada resmen. Yemeyelim hadi. Çok iyi. Hata yok. Bireysel hata yok beyler. Bireysel hata yapanı yemin ediyorum quicksell yaparım.
Aa! Ama bu ne ki? Ben şut çekip gol oluyor. Adam şut çekince maçı bitiriyor. Boş kaleye şut çekiyor adam. Gördüm onun videosunu. Kaleye girmeden oyuncu şey hakem maçı bitiriyor. Golü vermiyor. Bu ne ki onun yanında? Onu gördüm yani. Twitter'da videosu vardı. Hatta bizim Türk şeylerden biri galiba ya. Yayıncılardan biriydi. İşi olacak ya belli. O faul yok mu? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Orada Varane'a arkadan tekme attı. Faul yok. Ha! Son anda. Ya ona değil abi, ona. Yapmayın ama ya. Hadi ya. Yemedik. Ya ama çıksın. Ya çıksın. Kiev karambolü gibi yemin ediyorum ya. Al. Ama yani neyse. Boş ver ya. O kadar savunduk savunduk, o top çıkmadı. Golü yedik. Hep böyle oluyor zaten. Penaltılar. Adam kaleciyle vuruyor ya. Yok kaleci değil ya. Niye kaleciyle vursun? Ya ortaya vurmuştum. Abi titreme ya. Bu nasıl maç? Bence sağ. Evet hadi. Hadi. Atalım. At atalım bitsin. İşte bu. İşte bu. Kazanmamız gerekiyordu. Vallahi yenilseydim üzülürdüm. Ya artık gerçekten oyunun yaptığı şeylere falan hiç takmıyorum. Onlara şikayet etmiyorum ama bu maçı kaybetseydim üzülürdüm. Evet, rakibimizi bulduk. Evet, harika bir takım. Campbell'ı çıkarmış. Güzel. Campbell'ı ben çok seviyorum. Harika bir defans. Gomez, Walker, Alexandro var. Ansu Fati var. Güzel meta bir kadro. Yalnız Talisca, Talisca, Paulinho, Alan, Llorente. E adam forveti kim? dört bir iki bir iki oynayacak o zaman. Talisca forvet arkası oynayacak. Lucas'la Ansu Fati'yi forvet oynatacak. En sevmediğim oyuncu tipi.
Güzel. İlk defa, ilk defa blok olmadı oradan. İlk defa blok olmadı, güzel. Oy. Of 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 of. O pas nasıl geçti oradan? Güzel attı yani pası da. Nasıl geçti o? Hazard. Hemen karşılık veriyor. Pogba. Orada güzel bir hareketle geçtik. dört oldu. Rakibimizi çıkartmadık defanstan. Topu kaptık ve kolay bir şekilde golü bulduk. Evet, rakibimiz çıktı. Orta sahadan çıkarmadık ama oyundan çıktı. Evet, sıradaki maçımıza geçiyoruz. Rakibimiz start'a bastı. Bakalım nasıl bir kadro geliyor. The Reds. Güzel. Bu Gelson Martins'i herkes kullanıyor. Ya iyi bir kart. Aynı Saint Maximin gibi zaten. Güzel maç olacak. Sterling, Son, Rashford, Gelson Martins. Yani orada top çevirdik çevirdik rakip yarı sahada ama ondan sonra tabii ki muhteşem imza hareketimizi yapıp o hatayı yaptık. Tertemiz bir gol yedik. Ya bir insan bu kadar hata yapıp da hala bundan nasıl ders çıkaramaz ya? Yani rakibimiz klasik yüzde yetmiş altı toplu oynuyoruz. yüzde yirmi dörtle oynuyor rakip. Klasik dümdüz oynayan rakiplerden birisi. Arkaya üçgen deniyor. İlkinde başarılı oldu. Yani birkaç kere daha denedi, izin vermemiştik ama bu sefer geçti. Yani ne diyeyim. Yazık oldu. Benim de hatam var. İlk golde o yemeyeceksin abi, onu yemeyeceksin yani. Onu yersen olmaz zaten. Hala blokluyorlar. Benim de hatam var.
Adam iyi oynamadı. Adam net iyi oynamadı. Yaptığı tek bir şey vardı. Ona yenildik. Yapacak bir şey yok. Yani bu tarz maçları kaybetmeyeceksiniz. Yani altmış dokuz topla oynuyorsanız o e, atakları gol yapacaksınız abi. Bu, bu maçlar kaybedemezsiniz yani. Adam sadece sizi kontrolle yeniyorsa defansınızda çok büyük bir sıkıntı var demektir. Aynı benim olduğu gibi. sekizinci maçımıza geçiyoruz. Bakalım nasıl bir kadro geliyor. Evet, Gattuso, Potumson, Zaha, Rashford, Wijnaldum, Werner güzel. Gayet iyi kadro. Kredi kartı, Alman. Robertson tarafını kullanabiliriz. Robertson çünkü çok hızlı değil. İlkinde Hazard'a atmamıştım. Arkadaki Dembele'ye çıkarmıştım ama klasik Hazard'a attı. O yüzden ben de en arkaya dönmek zorunda kaldım. Güzel abi ya. Hazard, senden bunları istiyorum ya. Geçen V L'de de kaç tane yaptık bundan? Bir tane attım.
Goal for the visitors.
Senin plase trade'in var, gözünü seveyim. üç oldu. Rakibimiz çıktı. Evet, altıncı galibiyetimizi de böylece almış olduk. Son iki maçımız. Rakibimizi bulduk. Nasıl bir kadro? Evet, harika. Harika. dört bir iki bir iki. Yine üç orta saha. Rashford çok iyi. Abi şu kızım kırmızı Rashford'u neden herkes çekmiş? Hayda. Abi adam ilk geldi, ilk şutu gol ya. Bir de gole bak.
Marcus Rashford.
Güzel. Sabırla bekledik. Harika. İyi savundu orada. İlkinde iyi savundu ama ikincide biraz mantıklı hamle yaptık. Geriye doğru gidecekmiş gibi öne çıktık. Onu savunamadı. Hata geldi rakibimizden.
Varan ya, Varan. Sen bir lütufsun ya gerçekten. Yani şu adam hem defansta hem atakta bu takımın vallahi kahrını çekiyor ya. Vallahi bu videonun kapak fotoğrafına Varan'ı koyacağım. Evet, ilk yarı bitti. dört bir öndeyiz. Rakibimizin bir şutu var zaten. Çıktı. Tamam. Bu da çıktı. dört bir kazandık. Evet, yedinci galibiyetimize de ulaştık. Evet, bu bölümdeki son maçımıza geçiyoruz. Bakalım rakibimizin kadrosu nasıl? Ee, Larsson. Larsson çıkmış Basicon'dan. Bir de e, Bergkamp'ın kiralığını deniyor. Büyük bir ihtimal e, yapacak. Bayağı maç oynatmış çünkü. Pogba güzel. Güzel ya. Pogba ile gitmeyi düşündüm. O kadar kötü pas attı ki gidemedim. Üçgen vermiştim aslında orada şeyle Mahrez ya da Valverde olması lazım, bilmiyorum. O kadar kötü pas attı ki durmak zorunda kaldım. Dedim ha burada işte. Galiba rakibin müdahalesi de vardı. Bomboş kaldı. Kötü bir hata. Rakibimiz tamamen uzun top odaklı oynuyor. Aynen. Az önce belirttiğim gibi. Tamamen böyle sert üçgenler ve defanstan forvete üçgenler deniyor. Yani yenilmememiz lazım. Atıyorduk ya. O çapraz pozisyonları vermememiz lazım. Yoksa yeriz. Onlar tehlikeli. Oo, oo. Ben daha az önce ne dedim? Ben daha az önce ne dedim? O çapraz pozisyonları vermiyoruz dedim. Abi bir de Bergkamp'a falan veriyoruz yani. La- Larsson'a, Bergkamp'a veriyoruz. Olmaz. Ya of. Ay baskı. Gitti. At. Lan at lan at. Bomboş at ya. Bitirme. Abi çok kötü pas atıyorlar ya. Çok kötü pas atıyorlar. Ah be Werner ya. Ah be Werner ya. Atardın sen onu.
Gol be. Sonunda. Sonunda. Adama Traore çok maçı çözdü ya. Onun oradaki hızı ve e, fiziği. Driblingi o kadar iyi değil. Ama hızı ve fiziği orada kanatta topu bırakmıyor. Güzel. Şimdi normal savunursak zaten adam atamayacak. Çünkü çok ekstra bir şey yapmıyor. Biz bireysel bir hata yaparsak atar. Çok ya aldık. Almıştık. Yapma. Aa. Ya ben az önce ne dedim? Ben az önce ne dedim? Ya olursa şundan gol yiyeceğiz. Başka hiçbir şeyden gol yemeyeceğiz ya. Zaten benim gol yememelerin sürekli nedeni şu hatalar ya. Ya hata da değil işte. Alıyoruz alamıyoruz. Sevmem bak buraları sevmem. Bu yiyeceğiz galiba. Çok penaltı olacak diye çok korkuyorum oralarda ya. Vur abi vur. Vur. Güzel. Kazandık. Çok rahat kazanmamız gereken bir maçtı ya. Yani genel olarak sıkıntımız neydi? İlk maçta elimiz çok soğuktu. Belki bir ısınma maçı atıp girmeliydim. Onun dışında yenildiğim ikinci maç kesinlikle yenilmememiz gereken bir maçtı. Ama olmadı. Sağlık olsun. En azından artık onlara sinirlenmemeyi öğrendim. Kadroda, kadro içinde yani çok yetersiz ya. Yani Pogba çok ağır orada. Ama maalesef bu V L'yi bununla bitireceğim. Server çok ağır zaten. O yüzden Pogba tarzı oyuncular yani o çeviklik dengenin orta saha bile oynasa en az seksen seksen beş olması lazım ya. Diego Carlos da yani Gomez'in yerine sırıtmadı gördünüz. Yani Gomez de varken sekiz iki yapıyorduk. Ee, Gomez yokken de sekiz iki yapıyoruz. Ama Varane, Varane gerçekten çok önemli. Yani bu takım için gerçekten çok önemli. Yani bu takımda şu anda değişmeyecek isim Varane. Forvetimiz çok kötü. Hazard Dembele ikilisi. Yani elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama hani Dembele'nin beş skillinden faydalanıp yapabildiğimiz kadar. Ama maalesef çok bir şey elimden gelmiyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.